Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Sea of Thieves'ta hazine avına çıkıyoruz. Bam ba bam ba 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 bam. Hemen hazine avına çıkmadan önce tabii ki kontrat imzalamamız lazım. Ee, Gold Hoarder'la Emissary yapmayacağım. Çünkü o kadar uzun oyunda duracağımı zannetmiyorum.
What is it?
Şöyle bir güzel bir harita. Şöyle hafif kolay bir harita. Bakalım bulabilecek miyiz? Notable Thief. Bir hırsızın. Şunu alalım. Şunu alalım. İçimden bir ses. Bu harita kolay gibi dedi.
Be on your way.
Gemimi şuraya park etmiştim. Hemen gemime hızlıca koşuyorum. Bu arada oyunda sadece harita avlamıyoruz. Size birkaç oyunla ilgili küçük detaylar da vererek oyun oynama, oyunu oynama e, durumunuzu kolaylaştıracağım. Ve gemimize binelim. Evet, öncelikle solo oynuyorum ve Brigante gemisini tercih ediyorum. Çünkü gemi düz olduğu için her şeye e, ulaşmak çok kolay. Aynı zamanda oyunun en hızlı gemisi olduğu söyleniyor. E, o yüzden kaçarken, kovalarken işime çok yarıyor. Gerçi genelde kaçıyorum tek oynadığım için. Kovalama işi pek olmuyor. Hatta bakın şurada bir gemi var, gördünüz mü? Ne o? Sloop. Ha, bu şey. Ee, N P C gemisi. Gidip uğraşılıp batırılabilir veya hiç uğraşılmaz. Hemen şöyle bakalım neredeymiş adamız. Şu adamıza gideceğiz. Üstümdeki ıvır zıvırları da bırakalım. Evet, nasıl adamız? Şu abi bir tanıdık geldi bu arada. Ha, Sunken Grove. İlk görevi yaptığım yer. <laughs> Bu benim ikinci görevim bu arada. İlk görevi yaptığım yermiş burası. İlk görevi, yani bu görevden önceki görev, aslında onun videosunu çekiyordum. Fakat görev bug'lı çıktı. Şöyle bir bug var. Şurada bir gemi daha mı var? Yok. Ee, şöyle bir bug var oyunda. Bazen aradığınız hazine, nereye dönüyoruz? West'e. Aradığınız hazine taşın veya ağaçların altında çıkıyor. O yüzden Hazineyi bulamıyorsunuz. Bakın şu an bende başka bir bug daha var. Ee, şey bug'ı. Pusula bug'ı. Nedense Steam'de oyunda pusula bug'ı var. Bunu umarım en yakın zamanda düzeltirler. Geri dönüşünü yapmak lazım bunun. Şu an East'e gidiyoruz. Biz East'e mi gidecektik, West'e mi gidecektik? Biz West'e gideceğiz. Daha çevir. East. Biraz yavaş dönüyor. Şuradan bakacağım. Oo, biz baya baya geri dönmemiz lazım. Hatta şu adanın yanından geçelim. Full çevir abi o zaman. Full çevir. Şurada bir şeyler mi var? Evet, orada bir gemi var. Ha, şu iskelet gemisi. Ama onunla uğraşmayacağım ben şu an. Onunla hiç uğraşmayacağım hatta. Biz şöyle West'e dönelim. Adaya gidelim. Ada da şu önümüzdeki ada olsa gerek. Hemen düzelteyim şu kayalara doğru ilerlemeyelim. Oyunda tek oynadığınız zaman zaten iki tane gemi seçeneği var. Bir tanesi Sloop. Sloop oldukça kolay bir gemi. Bu gemiden özellikle oldukça kolay. Ee, daha hızlı manevrası falan çok daha iyi. Ve küçük olduğu için toplardan falan çok rahat kaçabiliyorsunuz. Sloop'un böyle güzel bir avantajı var. Ama ben zaten gözcülük yapıp mümkün olduğu kadar gemilerden uzak duruyorum. Çünkü benim amacım hazine aramak. Herhangi bir macera aramak değil. Biz yelkenleri tam indirmedik galiba. Yelkenlerimizi full indirelim. De yanlış yöne bakıyor yelken. Şöyle çevirdik mi bunu? Şu önümüzdeki ada olma ihtimali var. Ama hangi ada? Önümüzde iki tane ada gözüküyor. Yok, birazcık north'a doğruymuş. Biz biraz geç çevirdiğimiz için gemiyi pusulamız çalışmadığından. Şu sağdaki ada, şu gördüğünüz sağ taraftaki ada. Dön bebeğim dön. Dön dön dön. Evet, bakalım şimdi. Aa, Northwest'e dön. Benim el pusulam da mı bozuldu ya? Benim el pusulam da mı bozuldu? Pusulasız zaten imkanı yok yani denizlerde ilerlememizin. Şu ada o zaman. O ada da değilmiş.
Acil Northwest'e dönmem lazım. Muhtemelen şu önümdeki ada. Oraya doğru döneyim bakayım. Pusulanın bug'a girmesi gerçekten çok sıkıntılı bir şey. Hani online oynuyorsanız arkadaşınızı kullandırtırsınız gemiyi ama tek oynadığınızda sıkıntı. Evet doğru. Şuradaki adaymış. Oraya doğru ilerleyelim. Bu arada haritaya da hiç bakmadım. Ha, bir tanecik mi varmış? Oo. Bir tane... Neyse. Oyunu hiç oynamamış veya tamamen yeni başlamış arkadaşlar için tam bir eğitim oluyor. Çünkü açıkçası tek bir tane hazine içinde hani bu seviyede oraya gidilmez. Ben çünkü birazcık daha oyunda ilerlemiş durumdayım. Daha çok hazine ulaştırmak istiyorum. Şu adaya gideceğiz ama gemiyi çeviremedim bir türlü. Kaptan çevir gemiyi. Birazcık daha north yap. Kuzeye doğru. Etrafımıza sürekli bakmamız lazım. Tek oynadığımız için gözümüz sürekli etrafta olacak. Benim çok gemim battı. Özellikle de adalara park ettiğim zamanlarda battı. Evet, oldukça yaklaştık. Biraz biraz yelkenleri kapatabiliriz. Çok hızlı girersek. Gerçi biraz fazla kapattık. Azıcık açalım. Çok açtık. Evet, tam adanın ortasında hazinemiz. Bayağı da kötü bir yerde olduğunu söyleyebilirim. Umarım yine bug'a girmez. Çünkü orada çok kaya var. Kayaların altında kaldığı zaman hazine, ki ilk e, videoyu çekeceğim zaman e, gittiğim adadaki hazine kaya altındaydı. Burada bir şeyler yok. Etrafta bir şeyler var mı? Şöyle yakınlarda gemiler falan, herhangi bir şey gözükmüyor. Aa, şurada onun ne olduğunu anlayamadım. Ha, gemiyi çevir, gemiyi çevir. Etrafa bakınırken umarım toslamayız. Yelkeni çekersem toslamam.
Güzel. Şimdi çapa, çapa atmayacağım da şunu atabilirsem. Güzel. Yakaladım. Yelken açık ya. Yelken açık, yelken. Yelken açık. Henüz parkta biraz sıkıntı yaşıyorum. Park konusunda biraz sıkıntı yaşıyorum. Şimdi adanın e, sahil tarafı burası olduğu için buradan çıkış yaparız. O zaman gemiyi şu araya mı park etsek? Ya da yok, direkt şuraya, ama çok açık olur burası. Şu adı arkaya park edelim. Çünkü ne kadar az gemiyi gösterirsek o kadar iyi. Çok az yelkeni indireceğim. Çok az. Gemi hızlı olunca da böyle problemler çıkıyor. Şunu hazırlayayım. Hatta atabilirsem şu büyük kayaya doğru. Yok, atamadım. Evet, attım. Şimdi yelkeni kapatabilirim. Tamam, bunu biraz çekeceğiz. Çekebilirsek. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Tamam, böyle kafi. Böyle iyi. Zaten hızlıca haritanın yerini falan biliyoruz. Hiç adım adım saymayacağız. Adanın tam ortasındaydı yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden hemen yukarıya çıkacağım. Ee, ben şu aradan çıktım. Tepeye çıktığım zaman sola dönmem gerekiyor. Şurası değil. Tepeye çıktığımda evet, yol ayrımı. Buradan sola döneceğiz. Soldan açıklığa doğru gideceğiz. Aynen buraya geleceğiz. Evet, buradan içeriye girdik. Her yerde de yılan var. Bu yılan etleri bu arada health'inizi eğer pişirirseniz arttırıyor. Yanlış şeye girdik menüye. Evet, buranın bir alt basamağında olması lazım ama oraya nasıl ineceğiz? Buradan aşağı inersem ölme ihtimalim var. Hah, şu şurada olabilir.
Evet, şurada olabilir de orayı hiç görmüyorum. Lan iskelet çıktı. Nerede? Tüfeğim var. Bu sefer tüfek aldım. Ah, ölmüyor tüfekle. Hah. Evet, burasını şurası şurayı sağ taraf kabul edersek tam buranın altında hakikaten ya hazine. Buradan aşağı bence ben atlarım. Vallahi atladım. Evet, tam burada bir yerde, şuralarda bir yerde. Şöyle bakıyorum. Evet, bulduk. Bu kadar basit gördüğünüz gibi. Haritayı okumayı zamanla zaten öğreniyorsunuz. Oyunda ilerledikçe Oyunda ilerledikçe daha rahat harita okuyorsunuz. Daha rahat haritaya bakıyorsunuz. Mesela bana bir kere daha ileri seviyelerde bir harita çıkmıştı. Legendary e, chest arıyorduk. Gerçi chest Legendary değil de e, bayağı uzun bir görevdi ve onun haritasında gemiyi nereye park ettik biz? En büyük sıkıntı bu. Gemiyi park ettiğimiz yeri unutmamız tabii ki. Nereye park ettik acaba? Şu sağ tarafa doğru mu park ettik? Sanki sağ tarafa doğru park ettiğimizi hatırlıyorum. Şuradan atlasam bir şey olur mu? Yok, su var aşağıda. Ve adanın etrafında gezeceğiz. Neyse, bir tane adaya girdik ama ada da çok büyük bir adaydı ve bayağı da zordu. Bir tane bile hazineyi bulamadım. Bayağı zorluk çektim. Çünkü hani haritayı okuyabilsem bile o adaya hiç aşina değilim. Hiç bilmiyorum o adayı. Zaten gide gele gide gele şeylerim, ee, siz söyleyin. Hadi şu kayaların arasından niye geçemiyorum? Şeylere giderek, adalara gide gele zaten bütün adaları artık öğreniyorsunuz. Yani hazinenin, tabi hazineler sürekli random lokasyonlarda çıkıyor. Aynı adaya gitseniz bile, ama adada neyin olduğunu öğreniyorsunuz. Mesela diyor ki bazı haritada işte e, şey var diyor, kuru kafa var diyor. Kuru kafanın oradan diyor işte sağa doğru ya da işte kuzeye doğru, güneye doğru adım say diyor. Sen, siz zaten o adaya gittiyseniz daha önceden kuru kafanın nerede olduğunu biliyorsunuz ve hızlıca o lokasyona gidiyorsunuz. Şimdi şunu Gemiyi bu arada bayağı kötü park ettim. Bu gemi parkını çalışmanız lazım çünkü e, oyunda ustalaşmak, oyunda da iyi seviyelere gelmek istiyorsanız ankor kullanmamanız gerekiyor. Çünkü ankor sizi, geminizi çok yavaşlatıyor. Şimdi ada buradan west tarafındaydı. Yok, east tarafındaymış. Buradan aynen east'e döneceğiz. Pusulamız da yok ama şöyle gemiyi çevireyim ben. Şimdi mesela ankoru atmış olsaydım bir de ankor çekecektim ekstradan. Hele ki buralarda bir gemi varsa kaçışımız oldukça zor olacaktı. Şimdi gemi olmadığı için, gerçi e, bu durumu fark ede biraz erken açtım yelkeni. Fark edemiyorsunuz ama gemi olduğunda yani kalkıp kaçmanız gerçekten bayağı hızlı oluyor. West'e döneceğiz. Dön babam dön. Dön dön. Ha şu mu acaba? Olma ihtimali var. Sound'dayız şu an. South. Southeast. Ha West'i. Bir dakika. Ha East'e gideceğiz ya. Ben niye West'e taktım ki bu kadar? Bir West'e gidesim var demek ki. Şu adanın yanından kaptırıp gideceğiz. Şimdi yelkeni açabiliriz. Ne tarafa doğru esiyor? Pek de alakamız olmayan bir yere esiyor. Galiba şu ilerideki ada. Burnumuzu oraya çevirelim. Dümdüz gidelim. Şunu da yelkenini çevirelim. Bu arada bu video tamamen bir başlangıç videosu. Ee, normalde biz akşam saatlerinde hem arkadaşlarla oynuyoruz hem yayınını yapıyorum Sea of Thieves'ın. Ee, akşam saatlerinde daha uzun soluklu haritalar arıyoruz. Hatta geçen bir e, serüvene başladık. iki saat, üç saat falan sürdü serüven. Sürekli chapter chapter ilerliyor. İşte gidiyorsunuz bir adaya, hazineleri buluyorsunuz. Yeni bir harita çıkıyor. Chapter iki, gidiyorsunuz oraya, oraya, oraya. Bayağı bir chapter chapter gezdik ve gemimiz ağzına kadar dolmuştu. Bayağı tırstık o yüzden, gemi çok fazla ganimetle dolu olduğu için batırılma korkusuyla. Yani sonuçta ne kadar iyi oynarsanız oynayın, Bence e, bu tür oyunlarda ilk ateş eden her zaman kazanıyor ki özellikle geminizi adalara gittiğiniz zaman terk etmek zorunda kalıyorsunuz. Zaten bizim gemimiz ilk öyle battı. Allah'tan içinde hiçbir şey yoktu. Adaya gittik, e, define aramaya. Birileri gelip gemiye ateş ediyordu. Duyduk sesini ama çok geç kaldık yani. Sonuçta biz gemiye gidene kadar hem gemi hasar almıştı hem de bizim gemiye binmişler, bizi bekliyorlar. Biz gemiye bindik, öldük. Böyle şeyler oluyor. Eğer kalabalık tayfaysanız mutlaka bir kişiyi gemide bırakın, tavsiyem. Mutlaka bırakın. Hele ki ganimet varsa iki kişiyi bırakın. Ada burası. Şu sağ tarafına doğru yanaşalım adanın. Böyle yukarıdan haritayı da okuyabiliyorsunuz. Sağına doğru. Şu pusulanın bug'a girmesi çok kötü olmuş ya. Şeyde Steam'de karşılaşıyorum bu arada. Ee, Xbox'ta Xbox Store'da oynadığımda hiç böyle bir şeylerle karşılaşmadım. Ne alakaysa Steam'de böyle bir bug var. Şu bug'ı söyleyeceğim ben. Hazinemizi bitir ulaştırdığımızda görevimiz bitiyor. Yalnız ben hani kolay bir görev olsun dedim de bu kadar da kolay bir görev beklemiyordum açıkçası. Bu görev biraz fazla kolay oldu. <laughs> Hem haritayı şeydi kolay bulduk. Bir de harita şey biraz ya, e, harita diyorum pardon, chest ucuz bir chest çıktı. Yani özel chestler de var oyunda. Şurası kayalık. O kayaları geçtikten sonra yanaşabiliriz. Birazcık daha hız keselim. Etrafımıza sürekli bakmamız gerekiyor. Yani solo tek oyuncuların en büyük dezavantajlarından birisi sanırım bu. Yani tek oynuyorsunuz sonuçta. Üzerimizde şey de çok bırakmamamız lazım. Ganimet de çok bırakmamamız lazım.
Şöyle birazcık daha yanaşıp evet, oku atacağım şimdi. Şuraya doğru atacağım. Tamamdır. Gerçi gerek yok da. Bazen fırtına oluyor. Gemi alıyor başını gidiyor falan. Fırtına da ankor atılabilir. Fırtınalar tehlikeli. Gemi alır başını gider valla. Sonra fellik fellik gemi ararsınız etrafta. Al bakalım kardeş. Evet, kolay bir görev istedik. Bu bayağı bir kolay oldu. Getirisi de çok fazla olmadı zaten. iki yüz altın. Yani normalde mesela bir serüveni çıktığınız zaman en az on K, on beş K, e, bir altın toplamanız gerekiyor bence. Ama, e, bir sonraki videoda daha iyi bir hazine arayacağım. Daha iyi bir hazineyle, e, bir video çekeceğim size. O zaman hem daha da keyifli olur. Keyifli olacağına inanıyorum. Çünkü zaten hazinenin sayısı arttıkça hem birazcık, e, risk artıyor hem de macera artıyor. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım daha iyi bir harita buluruz. Oyunla ilgili sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa mutlaka yorumlara yazın. Bir sonraki videoda onları da anlatırız. Sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.